Deniz Bey merhaba, geçmiş olsun. Ne şikayetiniz vardı?
Filminiz bana ulaştı Hale Hanım.
Yeteri kadar su tüketmezseniz vücudunuzun çalışması yavaşlar.
Mutlaka evde kendiniz kan şekeri ölçümleri yapmanız lazım. Onu ben size anlatacağım.
Tekrar kaldır bakalım. Dirseği düz dışarıya doğru çevir, çevir, çevir.
Kök ucunda enfeksiyonu olan bir diş tespit ettim filminizde.
Bu maskeyle ilintili bir durum olabilir mi?
Bir yandan da evde sağlık hizmet birimimiz var. Hızlıca onu size yönlendireceğim. Evde kanlarınız alınacak ve onların sonuçlarını hızlı bir şekilde aldıktan sonra
Güven Online uygulamasını tam pandemi başladığında biz piyasaya sürdük. Güven Online'da aslında Güven Hastanesi'nde verilen bütün hizmetleri alma imkanını sunuyoruz hastalara. Burada tabii ki de bir açık kalp ameliyatından bahsetmiyoruz. Ama primer sağlıkta, yani sağlıktaki birinci basamakta aslında hastaların hastaneye çok da fazla gelmesi gerekmediğini gördük. Pandemi bunu bize öğretti. Dolayısıyla Güven Hastanesi neredeyse her branşta hizmet verebiliyor ve biz hastalarımızı hem online'da hem konvansiyonel sağlıkta bu hizmeti açtık. Dolayısıyla hasta nörolojiden tutun ortopediye, ortopediden tutun da nefrolojiye kadar Güven Hastanesi'nin hizmet verdiği her alanda tıbbi danışmanlık, tıbbi konsültasyon alabiliyor. Güven Online ilk olarak hastaların hastaneye bir erişim platformudur. Bu da ne demek? Hasta uygulamaya kaydolduktan sonra öncelikle bütün randevularını görebiliyor. Hem geçmişteki randevularını görebiliyor ama aynı zamanda gelecekteki randevularını da alabilme imkanı tanıyoruz. Burada hem online randevular hem de fiziksel randevuları da alma imkanı sunabiliyoruz. Aynı zamanda hasta Güven Hastanesi'nde yaptığı bütün laboratuvar tetkiklerini, görüntülemelerini ve bütün kan tahlillerini uygulamadan gönderebiliyor. Bunu güvenli bir şekilde, güvenli bir altyapıyla istediği kişilere gönderme imkanı sağlayabiliyor. Bunu söylerken tabii sertifikasyon ve akreditasyona değinmek lazım. Güven Online uygulaması Türkiye'deki ilk tescilli ve bütün kalite sertifikasyonlarını ve akreditasyonlarını almış ilk ve benim şu an, yani benim bildiğim kadarıyla tek uygulama. Bu da çok önemli çünkü artık bildiğiniz üzere veri güvenliği, KVKK gibi konular artık bir millet ve bir vatan meselesi haline geldi. Dolayısıyla bizim verilerimiz, yani vatandaşımızın ve hastalarımızın verisi Türkiye'den ayrılmıyor. Buna ek olarak biz Güven Online'a bazı tıbbi cihazları entegre ettik. Bu entegrasyon da şu demek, tıbbi cihazdan aldığınız veri otomatik olarak hem sizin hem de hekiminizin önüne geliyor. Dolayısıyla diyabette sizin her endokrin randevunuza fiziksel olarak katılmanıza gerek yok. Üstüne üstlük burada proaktif hekimlik devreye giriyor. Sizin her ölçümünüz hekimin önüne anlık gittiği için hekim bu sefer daha kötü bir senaryo gerçekleşmeden sizi video konferanstan arayabiliyor ve neyiniz var, hani nerede bir hata yapıyoruzu bir an evvel Bir kötü bir şey olmadan bertaraf etme imkanı sağlıyoruz. Dünyadaki sağlık ve tıp da zaten proaktif hekimliğe doğru gidiyor. Kişileştirilmiş ve proaktif. Bu kapsamda diyabet, obezite, kalp yetmezliği ve tansiyon gibi hastaları takip etme, uzaktan takip etme imkanı buluyoruz. Güven Online uygulaması şu an halihazırdaki bütün mobil uygulamaların App Store'larında ve Google Play Store'larında mevcut. Dolayısıyla İngiltere'de bir hastamız Güven Online yazıp App Store'dan ya da Google Store'dan telefonlarına göre bu uygulamayı indirebiliyor. İndirdikten sonra bir login sayfası var. Login sayfasına üyelik kaydını yaptırdıktan sonra aslında Güven sanalı kendini şey yapmış, emanet etmiş oluyor. Güven Online sayesinde anlık, istediğiniz saatte, istediğiniz hekimle, istediğiniz yerden bağlanma imkanı biz hastalarımızı şu an İngiltere'de sunuyoruz. Ve ilk etapta oradaki Türk vatandaşlarımızı açmayı tercih ettik. Çünkü en elzem ihtiyacın ilk etapta orada olduğunu gördük. Ve inanılmaz pozitif yorumlar aldık. Çünkü İngiltere'deki sağlık sistemi, daha doğrusu batıdaki sağlık sistemi Türkiye ile kıyasladığınız zaman aynı seviyede olmadığını görüyoruz. Türkiye'deki sağlık sistemi gerçekten çok iyi. Dolayısıyla orada sağlık sisteminden yararlanmak için günlerce, saatlerce bekleyen vatandaşlarımıza aslında biz bir imkan sağlıyoruz. Böylece gece ateşlenen hastalar, çocuklar hemen bizim Güven Online uygulamamıza bağlanıp buradaki bir pediatri doktoruyla aynı lisanı, aynı kültürü paylaşan hekimlerle anlık ve acil ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Bu çok önemli. Burada dediğim gibi tabii ki de bir ameliyat söz konusu değil, bir acil hani işlem söz konusu değil ama söz konusu bir hani bir aspirin almaksa, bir hani su içmekse, birinci basamaktaki bir ihtiyaçsa bunu İngiltere'de biz karşılayabilir duruma geldik. Önceden de bahsettiğim gibi çok olumlu da yorumlar, feedbacklerimizi aldık. Türkiye'de geçtiğimiz ayda telesağlık mevzuatı açıklandı ve telesağlık mevzuatı aslında uzaktan hastada reçete yazmayı destekliyor ve müsaade ediyor. Bu Türkiye'deki telesağlık mevzuatı zaten yurt dışındaki telesağlık mevzuatlarından uyarlanarak yapıldı. Dolayısıyla bizim de İngiltere'de anlaşmalı olduğumuz aile hekimleriyle beraber biz reçete hizmetini sunabilir durumdayız. Güven Online uygulamasını diğer telesağlık uygulamalarından ayıran en büyük faktör Türkiye'deki tek akredite telesağlık uygulaması olmasıdır. Bunun yanı sıra mümkün olduğu kadar fazla hastanın hayatına dokunabilmek için farklı medikal cihazlar entegre ettik. Bu medikal cihazlar 7/24 bir veri akışı sağlıyor. Dolayısıyla gerçek anlamda proaktif hekimliği hayata geçirmemize imkan sağlıyor.
Güven Online içerisindeki kronik hasta takip paketleri aslında sınırsız denebilir. Çünkü biz tamamen hastaya ve hastanın ihtiyaçlarına göre şekillendirebiliyoruz paketlerimizi. Fakat paketler 3 ana bileşenden oluşuyor. Bunların bir tanesi bir bacağı tıbbi cihaz. Bu tıbbi cihazlarla dünyadaki en büyük üreticilerle küresel anlaşmalar imzaladık. Dolayısıyla tıbbi cihaz Çin'den de alınırsa, Amerika'dan da alınırsa sistemimize data akışı sağlayabiliyor. Burada şunu altını çizmem gerekiyor. Bu data yurt dışına hiçbir şekilde çıkmıyor. Türk datası ve Türklerin datası her zaman Türkiye'de kalıyor. Uygulamamızın ikinci ana bileşeni ise uzaktan hekim hizmeti verebiliyoruz. Tıbbi cihazlardan gelen datayı buradaki hekimlerimiz uzaktaki hastalarımız için anlamlandırabiliyor ve kişiye özel hasta tedavi protokolleri yazabiliyor ve uzaktan takibi mümkün kılabiliyoruz. Bunu tıbbi cihaz üreticileri yapamıyor çünkü arkalarında hastane yok ve dolayısıyla bu hizmeti veremiyor. Ama aynı zamanda çoğu hastanenin böyle dijital bir altyapısı ve vizyonu olmadığı için bu hizmeti dijitalde veremediğini görüyoruz. Üçüncü ana bileşenimiz ise tıbbi cihazlardan gelen datayı artı uzaktan hekimleri bir araya getiren kendimizin geliştirdiği mobil uygulamamız.
In Güven Çayyolu Health Rejuvenation and Wellbeing Campus, we work for a healthier life by identifying your personal needs in the light of evidence-based science.
Herkese merhabalar. British Yaşam TV olarak bugün Ankara'dayız. Ankara Çayyolu Güven Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeyiz. Konuğumuz Doktor Genco Çetinkanat.
Merhaba.
Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim, çok teşekkürler bizi ağırladığınız için. Burası müthiş bir yer.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun. Bu Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin sırrı nedir hocam?
Güven Sağlık ve Yaşam Merkezi fikri aslında Güven Sağlık Grubu'nun sağlık hizmetlerinde verdiği hastaları iyileştirme, şifalarına katkıda bulunma tecrübesini, yaklaşık 50 yıllık bu tecrübeyi sağlıklı hallerinde de paylaşmak istediği için kurdu. Yani aslında bir testi kırıldıktan sonra yapıştırmanın çok da bir anlamı yok. Onun kırılmamasını sağlamak esas önemli olan. Biz de beraber yürüdüğümüz misafirlerimizin, artık hasta demeyeceğim, sağlıklı hallerinde daha da iyi olmaları için, daha iyi yaşamaları için, daha iyi beslenebilmeleri için, daha fit olabilmeleri için, daha iyi uyuyabilmeleri için, daha güzel görünebilmeleri için, olmak istedikleri gibi görünmeleri için burada bir sağlıklı yaşam kampüsü kurduk. Aslında dünyada böyle bir şeyin örneği yok. Çeşitli alanlarda odaklanmış merkezler var. Mesela neyi söyleyebilirim? Kimi spor alanına odaklanıyor, kimi sağlık alanına odaklanıyor, kimi sağlıklı yaşlanma alanına odaklanıyor, kimisi beslenme alanına odaklanıyor. Ancak bunların hepsini bir potada eritebilen bir merkez henüz daha rastlamadık. Çünkü biz burada burayı kurma amacımız zaten Özellikle bir şey değil, insana nasıl yardımcı olabiliriz? Hep aynı şeyi konuşuyoruz ama biz doktorlar bazen hastalarımızı sadece hastalıklı organlarıyla ön planda görüyoruz. Oysa kişi zihniyle, ruhuyla, vücuduyla bir bütün, bir bütün halinde onun iyileşmesine katkıda bulunabilmek istiyoruz. Ve hasta olmadan önce sağlığını daha iyi koruyabilmesi için, daha da geliştirebilmesi için neler yapabiliriz diye düşündük. Ve sağlıklı yaşamı sağlayabilmek için bir spa ve wellness merkezi kurduk. Spor salonu içeren, kozmetoloji içeren, estetik cerrahi içeren, bunun dışında fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi içeren ve insanların eğer ihtiyaç olursa sağlıkla da yararlanabilecekleri cerrahi tıp merkezi içeren, yaşlılıklarını rahat geçirebilecekleri veya uzun süre konaklama ihtiyacı olduğu zaman sağlık hizmeti aldıkları durumda rahatlıkla zamanlarını geçirebilecekleri bir klinik konuk evi. Bazen hani hastalar hastaneden çıkarlar ama eve gidecek kadar kendilerini iyi hissetmezler ama hastanede yatacak kadar da kötü değillerdir. Onların konaklayabileceği ve kronik hastalıklarının takibinin yapılabileceği bir klinik konuk evi kurduk. Bazı hastalarımız orada mesela bütün ömürlerini geçirmek istiyor. Bununla birlikte yaşamın olmazsa olmazı sağlıklı beslenme. Bunun için de Güven Yaşam Merkezi'nin içinde sağlıklı beslenmek için gerekli olan her şeyi hastalarımıza sunabileceğimiz bir beslenme uzmanının o hasta özelinde verdiği diyeti uygulayabileceği sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği ve bunların ara öğünlerini içeren kişiye özel evlerine kadar gönderdiğimiz bir sistem kurduk. Bir catering servisi kurduk. Dolayısıyla kişiye biz aslında doğum öncesinden, hatta anne babanın doğuma karar verip bununla ilgili danışmanlık aldığı bir sistemden, eğer denedikleri halde çocukları olamıyorsa tüp bebek hizmetlerinden başlamak suretiyle doğumdan, çocukluk aşamasından, öğrencilik, gençlik yılları, yetişkinlik yılları ve daha ileri yaşlarda olgunluk yaşlarını sağlıkla geçirebilecekleri bir düzen burada oturtmaya çalışıyoruz.
Buranın da arkasında aslında Güven Hastanesi, ana merkezdeki Güven Hastanesi geliyor ve yarım yüzyıla yakında bir geçmişi var ve Türkiye'nin de ilk özel hastanelerinden biri, Ankara'daki ilk özel hastane.
Doğru. Ankara'nın ilk özel hastanesi, Türkiye'nin de gerçekten ilk özel hastanelerinden bir tanesi ve aslında Türkiye dinamiği düşünülürse aynı kişilerin sahibi olduğu tek sağlık sistemi burası. Yani Küçükel ailesinin kurduğu ve hala daha onların sahipliğinde devam eden bir sistem var. Ve ilk başlarda kurduğunda iki şeye çok dikkat etmişti. Birisi insan kaynağı. Yani çok kaliteli Hekimlerle, bütün hekimler tabii ki özveriyle çalışıyor ama bunların içinde sıyrılan, yaptığı işlerle, başarılarıyla ön plana çıkmış olan hekimlerle çalışmak, kaliteli hemşirelerle çalışmak. Aslına bakarsanız kapıdaki güvenlik görevlisinden temizlik personeline, hasta danışmanından hemşiresine, hekimine, hastane yönetimine kadar hep belirli bir kalitenin üzerinde insan kaynağını oturtmaya çalışıyor. Çünkü binaları satın alabilirsiniz, teknolojiyi satın alabilirsiniz ama insan kaynağı çok önemli. İkinci önem verdiği şey ise insan odaklı hizmet. Çünkü bizler burada sadece tedavi edelim, ondan sonra paramızı alalım yaklaşımıyla ilerleyemeyiz. O zaman bu itibarı koruyamayız. Ve baştan beri bu felsefeyi sürdürdüğümüz için o dönemde tabii ki o hekimlerden hizmet almak isteyen belirli bir halk kitlesi ya da işte belirli bir gelir düzeyine sahip kişiler hastanemizden faydalandı. Ve evet, gerçekten de hastalarımızın önemli bir kısmı milletvekillerimiz, üst düzey bürokratlar ve hükümetin üst düzey yöneticileri vardı. Ancak şöyle bir şey söyleyebilirim. Biz özellikle 90'lı yıllarda kalp damar cerrahisinde, el cerrahisinde, mikro cerrahide ki o zamanlar bunlar özel hastanelerde çok zor yapılan işlerdi. Çok önemli başarılara el attık. Örneğin dünyada ilk defa uyanık bir hastaya bypass ameliyatı Güven Hastanesi'nde yapıldı. Peki bunu sadece belirli bir kesim mi bu hizmetten yararlanabilmeliydi? Biz bunu çok istemedik aslında. Gelir düzeyi o kadar iyi olmayan, bu ameliyatları karşılayamayacak kişilerin de bu hekimlerden faydalanabilmesi için Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, o zamanlar tabii SSK ve geri ödeme sistemiydi biliyorsunuz, İlk anlaşma yapan özel hastane biziz ve böylece hastaların maddi yüklerini biraz daha hafifletip bizde çalışan hekimlerden, özellikle bu bahsettiğim özellikli kısımlardan hizmet almalarını sağlamak üzere hakikaten Türkiye'deki ilk SGK anlaşmasını yapan özel hastane oldu.
Buraya gelirken hastaneyi de biraz araştırdım. İstihdam konusunda kadın dostu bir hastane.
Evet, evet.
Yöneticilerimizin çoğu kadınlardan oluşuyor değil mi hocam? Bunun özel bir sebebi var mı?
Gerçekten öyle. Bunun özel bir sebebi kadın eli değmesi lazım. Bir kadın şefkati, anne şefkati olması lazım. Kadın dikkati olması lazım. O yaratıcılık zihniyeti, kadın dokunuşu tabii ki çok şey değiştiriyor. Bir erkek olarak bizim de katkımız olsun isteriz tabii ki ama hakikaten yönetim seviyesinin %80'i kadınlardan oluşuyor. Üst düzey yönetimde de sadece 2 tane erkek var diyebilirim yaklaşık 10 tane kadın arasında.
Peki hocam, sizin bu 50 yıla yakın tecrübenizi şimdi pandemiden sonra da artık iyice herkesin benimsediği telesağlık hizmetine bu yönelttiniz ve Güven Online diye bir sistem kurdunuz. Biz de İngiltere'den bu hizmetten faydalanabilen şanslı azınlıklardanız diyelim.
Aslında dünyanın her yerinden birçok kişi faydalanabiliyor.
Ama çok teşekkür ederim faydalandığınız için. Ben de daha sonra sizden geri bildirimlerinizi almak isterim. Neleri daha iyi yapabiliriz diye. Fakat demin söylediğim şey çok önemliydi. Dediğim gibi binaları, aletleri satın alabilirsiniz. İnsan kaynağını satın alamazsınız. Bir tane Ergin Bey var. Şimdi ben Türkiye'nin çeşitli illerinde, İstanbul'da, Antalya'da, Kars'ta, Van'da Güven Hastanesi açabilirim. Ama Ergin Bey'i hepsinde çalıştıramam.
Tabii.
O zaman Ergin Bey'in tecrübelerini yayabilmek için, sadece Türkiye'de değil, dünyaya yayabilmek için ben kişilerin evlerine gidebilmem lazım, kişilerin ofislerine gidebilmem lazım. Neredeyse orada hizmetimi sunabilmem lazım. O yüzden de biz 2014 yılından başlayarak aslında çok geçmiş zamanı da var bunun, sadece pandemiyle sınırlı değil, Güven Online sistemini kurduk. Kendi platformumuz üzerinde, çünkü kişisel verileri korumak da çok önemli. Yurt dışındaki birçok kişi bu ülkedeki insanların bilgilerini almak için can atıyor. Biz kendi serverlarımızı kendi ülkemizde saklayarak kendi platformumuz üzerinden görüşmeler yapıyoruz hastalarımızla ve onlara bulundukları yerlerde istedikleri zamanlarda bizim müsait olan uzman doktorlarımız, doçentlerimiz, profesörlerimiz, psikologlarımız, beslenme uzmanlarımız, yani kısaca eğer Türk vatandaşıysa veya Türkiye'den gitmişse kendi dillerinde konuşabilip dertlerini anlatabileceği ve bir derman bulabileceği sistem oluşturmaya çalıştık. Ama bunun yanı sıra biz Güven Sağlık Grubu olarak geçen sene örneğin 135 farklı ülkeden insana hizmet verdik. Yani sadece Türkler bu sistemden yararlanmıyor. Onun üzerinde dil konuşuluyor Güven Sağlık Grubu'nda. Bu insanlara da, farklı ülkelerden ihtiyacı olanlara da, ki bunların arasında İsveç var, Danimarka var, Birleşik Amerika Devletleri'nden şeyler var. İlginçtir, Moritanya'dan, Cibuti'den hastalar, Nijerya'dan hastalar var. Tabii ki Azerbaycan, Irak'tan hastalarımız var. Yani çok farklı sebeplerle Güven Hastanesi'nin sağlık hizmetlerinden yararlanmak isteyenlere online sağlık hizmetlerini sunuyor.
Çok teşekkürler Sayın Doktor Genco Çetinkanat bu değerli bilgiler için. Biz de bu güzel haberi duyurmuş olalım izleyicilerimize. Güven Online artık İngiltere'de de kullanılabiliyor. Oradaki vatandaşlarımız bu sistem üzerinden online doktorluk hizmeti alabilir. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler, buraya kadar zahmet ettiniz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Hem sanal imkanlarımızla hem de fiziksel imkanlarımızla ihtiyacı olan herkesin hizmetindeyiz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.